Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda da çöp toplayacağız babamla. Şimdi A yüz birden eldiven almaya gidiyoruz. Çöp toplarımızı aldık. Bir sürü de çöp toplayacağız. Çöp topladıktan sonra da şey yapacağız. Size videosunu göstereceğiz. Hadi bakalım başlayalım. Arkadaşlar şimdi çöp torbamı aldım. Bir tane de eldiven aldım. Hadi bakalım çöp toplamaya geçelim. Şöyle bulalım. Aa, bir tane buldum. Arkadaşlar. Çöp torbamı Evet arkadaşlar, birisi maske atmış. Doğaya lütfen maske atmayalım. Bunu çöp torbama atıyorum. Evet arkadaşlar, doğaya sigara atmayalım. Bakın bir sürü sigara var. Böyle yerlerde. Arkadaşlar herkes sigara içmiş. Niye sigara içiyorlar bilmiyorum. Yani bir tane kadının abisinin marulu düşmüş. Bunu bir tane şuradaki abiye vereceğiz. Evet arkadaşlar ya birisinin marulu düşmüş. Şuradaki abiye vereceğiz. Bir sürü çöp var. Al al bitmiyor. Poşetimiz bayağı bir doldu. Yarına, yarısına kadar. Haydi bakalım. Şurada bir tane var. Şöyle aldım. Şöyle koyamadım. Şöyle koydum.
Hadi hepsini topla.
Ve bir tane de şurada var. Şöyle koyamayacağım. Koyuyor. Şöyle bir koydum. Sonra bayağı bulmuşum baba.
Devam et. Bak şurada bir sürü var.
Nerede?
Şurada.
Şurada. Burada bir tane var arkadaşlar.
Al onu.
Böyle.
Koy içine. Hadi hızlı.
Şöyle var.
Şunlar var.
Tane de. Ay düştü baba, düştü. Düştü.
Getir şunları da al. Poşetleri.
Şöyle bir sürü var arkadaşlar. Ay cam.
Büyük poşetler al. Camları alma.
Şöyle.
Buruştur onları, hemen içine koy şunu.
Oy.
Tamam, öbürünü de koy. O değil, o değil, şu büyük poşeti.
Ha.
Oo, bir sürü var. Bu ne? Arkadaşlar Aksaray'da bir sürü çöp var. Evet arkadaşlar, bir sürü şey bulduk. Poşetin her dolmak üzere. Böyle içki var. Kağıtlar var. Bir sürü şeyler var.
Çok mu yoruldun Yusuf?
Çok yoruldum.
Tamam, biraz dinlenelim, ondan sonra devam edelim.
Evet.
Tamam, bugün toplamda üç poşet bitirmemiz lazım.
Evet.
Tamam mı?
Bayağı bir saat niye sürer?
Sürer mi?
Evet, bir buçuk saat sürer.
Tamam.
Evet. Haydi bakalım. Görüşürüz. Arkadaşlar, poşetimiz doldu. Şimdi de çöpe atacağız babamla. Oo. Çöp doldu bildiğin. Arkadaşlar. Hadi bakalım. Biz bulmaya devam edeceğiz. Görüşürüz. Arkadaşlar bu çöpü de doldurduk babamla, şimdi çöpe atacağız. Son poşetimiz kaldı. O da aynı kırmızı poşetler. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bu da son poşetimizdi. Bu da doldu. Şimdi bunu da çöpe atacağız. Bir dahaki videomuzda da görüşürüz. Atalım.